Baba Oruç orada esirken benim burada içim içimi yer. Kurtulacağını bilsem gidip canımı seve seve feda edeceğim.
Hayırdır kardeşler? Siz de mi yüz çevirdiniz bana?
Ne kardeş İlyas? Reislerin lafını çiğneyip kardeşliği bozdun sen. Bizim kardeşimiz İlyas eskide kaldı.
Lafını bil bülbül. Ben buraya konuşmaya geldim. Mevzu çıkarmayın.
Ne konuşacaksın ola? He? De hele. Ağalarının gemisini terk edip paşanın dümenine nasıl girdiğini mi konuşacaksın ola? He? Diyesin! Gafletinle her şeyi nasıl mahvettiğini mi konuşacaksın?
Ağalarım için yaptım derim. Bari siz anlayın beni.
Yeter İlyas! Biz göreceğimizi gördük. Ağaların için yaptığın o şey Baba Oruç'u esir koydu. Hızır'la canımızdan olacaktık az daha. Hadi al voltanı şimdi.
Lafını bil, edebini bozma.
Bozarsam ne olur? Beni zindana mı attırırsın kelemez muhafızı? Yoksa ağalarının postuna rahat rahat kurulup paşanın önünde el pençe divan mı durursun? Leventliğin şanına leke sürmüş adamsın sen. Edebi hayayı senden mi öğreneceğiz?
Yeter be! Yettin gayrı İlyas!
Durun!
Yettin ula! Bırakın!
Sonunda kanımızda döktün ha İlyas. Onca yaptığın yanlışın yanında bir de bunu da yaptın. Hala utanman varsa bunun utancı yeter de artar bile. Haydi şimdi git gemimizden. Haydi yürü git.